Merhaba arkadaşlar. Bugün Erdem ve babası tabaktan ne çıkarsa oynayacak.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bakalım tabağımızdan ne çıkacak. Erdem, kendi tabağından memnun musun yoksa değiştireceksin mi?
Diştirmeyeceğim.
Değiştirmeyeceksin. Memnun musun? Açalım mı? Bakalım Erdem'den zeytin çıktı.
Yay! Ben yiyeceğim bunu.
Evet, yemen gerekiyor yoksa puan alamazsın.
<laughs>
Şimdi babası aç bakalım senin tabağından ne çıkacak?
Açayım mı?
Ya.
Açayım mı?
Aç.
Açtım. Vay, kaşar çıktı bana.
Kaşar. Sen yiyecek misin? Ye.
Ben?
Ne çıkarsa yemeniz gerekiyor. İkinize de birer puan.
Ne dedim?
Aferin size.
Hmm.
Şimdi yeni tabakları hazırlayalım. Evet, yeni tabaklarımız hazır. Tabakları değiştirmek isteyen var mı?
Ben yok.
Ben de istemiyorum.
Yok mu?
Acaba benim tabağımda ne çıkar?
Bu sefer ilk önce baban açsın mı?
Tamam, gelince var.
Ben açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açtım. Vay!
<laughs> Havuç çıktı mı?
Benim ne çıktı?
Erdem'e çıktı havuç.
Bana?
Mandalina.
Mandalina çıktı değil mi yavrum? Hadi bakalım yer miyiz biz bunları?
Ama
Ben yerim benim çıktığımı.
Ben yemeyeyim.
bir kere tadına bakabilirsin. Bir kere. Dilini değdir yoksa puan alamayacaksın.
Ben kullanmak istemiyorum. Ama ama bu kullan bir şey yok.
Bir kerecik tadına baksak.
Bu senin ödülün yavrucuğum.
Böyle böyle Erdem yalayalım şeker gibi.
Evet tamam, bir kere yalayabilirsin yemesen de.
Hmm. İstemiyorum.
Tamam o zaman şimdi değiştirelim yine. Evet, yeni tabak hazırladık. Bakalım bu sefer sıra ilk önce Erdem'de. Ay, ne çıktı sana?
Hmm, nam nam.
Onu yiyecek mi?
Tatlı mı yavrum?
Hı hı.
O güzelmiş. Babası sıra sende, sen de aç bakalım sana ne çıkacak.
Ama ben açmak istemiyorum tabağımı.
Ne var işi?
Benim için ne vardır evde?
Hmm, ekşidin mi?
Aç bakalım.
Benim tabağımda dur. Ben açarım, bu benim.
Tamam.
Say bakalım üçe kadar baba açsın.
Say bakalım, ben açayım üçe kadar. Bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm, babaya ekmek. <laughs>
Ekmek çıktı bana.
<laughs> Yemem lazım.
Ama çıtır çıtır çok güzel değil mi yavrum?
Ben de bunu.
Ben de yiyorum. Hmm.
Ha, bugün puanlar çok yakın.
<laughs>
Çok tatlı.
Yiyin bakalım. Siz onları yerken ben de tabaklarınızı hazırlayayım.
Tamam.
Evet, yeni tabaklarımız hazır. Erdem de ağzındakini yutamadı. <laughs>
Hmm. Yavrum benim. Şimdi acaba çocuğum ne var ki bizim tabaklarda?
Açabilir miyim?
Aa,
Tamam, ağzındakini yut önce.
ağzındakini yutmalısın.
Büyük geldi bu sefer sana. Hmm.
Evet.
Hı.
Bana ne gelecek acaba? Sana ne gelecek?
Aşkım.
Birinci ben mi açayım? Tamam. Sayır mısın?
Bir, iki, üç, dört.
Ne çıktı bana?
<laughs> Maydanoz.
Maydanoz çıktı yavrucuğum.
Hayır. Hayır.
Ben
Yemen gerek babası.
yiyeyim mi?
Anne bana nakışın mı?
Evet annem, onu yemek için maydanoz.
Bak.
Baba ot yedi.
Hmm, çok mutluyum, güçlü olacağım.
<laughs>
Ayakkabı yeni.
Şimdi sıra Erdem'de, bakalım Erdem'de ne var? Hmm, salatalık.
Salatalık çıktı yavruma.
Çok güzel.
Çok mu güzel? İyi bakalım. Isır bakalım bir kere.
Çok iyi. Hı.
Güzelmiş değil mi?
Hı.
Tamam, sen onu yerken ben yeni tabak hazırlıyorum.
Hmm.
Bugün güzel şeyler çıkıyor tabağımızdan, hep yiyoruz.
Evet.
Tamam. Ya.
Tamam.
Evet ve devam ediyoruz şimdi. Bakalım bugün ne var başka tabaklarda. Kim açacak?
Birinci kim olsun?
Ben ben değiştireceğim.
Sen mi olursun yavrum?
Ben değiştireceğim.
Ben değiştir.
Tamam.
Değiştirme.
Değiştireceğim mi?
Değiştirme.
Yoksa vazgeçiyor musun?
<laughs>
Değiştirmeyeceğim.
Tamam, vazgeçiyorsun.
Değiştirme. Babana torpil yapmayalım, değiştirme. Hadi aç bakalım sen tabağını. Aa, Nesquik.
Nesquik çıktı.
Nasıl yiyeceğim?
Tek tek kıtır kıtır bir tane de yesen yeterli.
Bir tane desin yeterli.
Evet. Babası sıra sende.
Ama benim ne çıkar babişim? Sencesi bir tahmin et.
Aç bak.
Ne var?
Bir, üç, üç.
Bir, iki, üç aç bakalım. Ketçap.
Ketçap çıktı bana.
Anam.
Anne niye niye ne yiyecek?
Diliyle yalayacak, diliyle.
Ben ketçap.
<laughs>
<laughs>
Diliyle mi yalayayım yoksa?
Niye niye?
Parmağınla tadına bakabilirsin. İstersen, istersen hoşuna gitmiyorsa eğer yemeyelim.
Tam bir bakayım ben tadına.
Güzel mi? <laughs> Tamam.
Hmm, çok lezzetli.
Hangisi daha güzel?
Evet.
Bak.
Erdem'inki tabii ki de daha güzel. Çünkü Nesquik.
Ya.
Evet.
Tam bizim kutularımız gibi Nesquik değil mi?
Ben devamına bakacağım.
Evet şimdi. Tamam.
Ben
Açabilirsiniz gözlerinizi. Şimdi tabaklarda açalım.
Bak.
Kim açacak?
Kim?
Baba.
Baban mı açsın?
Ben mi?
Aç bakalım baba.
Say bakalım yavrucuğum.
Bir, iki, üç, dört.
Aç.
Başla.
Tamam.
Domates.
Domates.
<laughs> Ay limon. <laughs> Limonu tadına bakarız değil mi anneciğim?
Ay.
Sen babası. Bak sen de bir tadına be ya.
Hmm.
Tadına baktın mı?
Çok değişik.
İyisi mi?
Ekşi evet. Hmm, olsun yeterli o kadar tadına bakması.
Ay ay ay.
Ya.
Babası yiyecek. Evet. Domates sağlıklı.
Hmm.
Aferin size. Şimdi yeni tabaklarda sıra. Tabaklarımız hazır. Kim başlayacak?
Kim aç birinci olsun?
Sen.
Ben mi oğlum?
Hayır ben ben.
Tamam oldu.
Yes.
Hmm, sosis.
Sosis çıktı.
Sen aç bakalım.
Say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Açtım.
Bal.
Ama
<laughs>
Wow.
ama ben
Bal çıktı bana yavrucuğum. Bak ne var.
ya ama ama ya ama kadına da öyle vardı.
Ayıcık.
Evet, anaokulunda da var Erdem'in, öyle değil mi Erdem?
Evet.
Ya.
Hadi bakalım tadına bakalım şimdi.
Hmm.
Ye bakalım sosis güzel mi?
Ama güzel.
Güzel mi?
Ben nasıl tadına bakacağım balın yavrucuğum?
Tamam.
Çıkarsana.
Bunu çıkarayım mı?
Bıçaklan, bıçaklan.
Öyle mi?
Ya.
Öyle mi yiyiniyor?
Ya.
Ama ben balı çok seviyorum.
Yıkam.
Aç bakalım.
Tamam. Ben
Aç bakalım. Açılmıyor mu?
açarım bakalım.
Yamultma.
Var.
Ben açarım. Bana kam ama içinde bir de bal yoksa
Var var.
var mı? Evet, bal varmış.
Ya ama diş güzeldi. Yıkam.
Güzel değil mi?
Ya.
Güzeldir, güzeldir bal.
Çok tatlı.
Ama ben kadına da istemiyorum.
Sen sevmedin mi? Tamam.
Ya.
Şimdi değiştirelim bakalım.
Evet, bekliyoruz.
Ben değiştirmek
Evet, tabaklarımız hazır. Değiştirmek mi? Tamam, değiştirebilirsin istersen.
Evet, tamam. Hadi bakalım bu sefer değiştirelim.
Hadi bu sefer değiştirin, tamam.
Arkadaşlar, biz oğlumla tabaklarımızı değiştirdik.
Kim açacak?
Acaba ay, sakız çıktı.
Aa, sakız çıktı.
Hmm, annem sen
Bana ne çıkar?
ben saymayacağım.
Tamam, ben açarım kendim o zaman.
Aç.
Hazır mıyız?
Yazarız.
Açtım. Ay, elma çıktı bana.
Elma.
Ya ben ondan istemiyordum.
Öyle mi? Anladın mı sen içinde güzel bir şey olmadığını?
Ay, ben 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 bunu yemeyeceğim.
Onu istemiyor musun? Neden ama? Çiğnemen gerekmiyor mu?
Ama
Tamam tamam, o zaman cebine koy sonra çiğne.
aa, ben beğendim ama em, em, ben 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 bu sakızları sevmiyorum.
İstemiyor musun? Koy oraya o zaman. Öyle mi? Tamam.
Ya ama da
Babası sen yiyecek mi elmanı?
Ben elmamı yemek istiyorum.
İstersen Erdem'le de paylaşabilirsin.
İkimiz paylaşalım mı?
nedenmiş? Ha tamam.
İki.
Sen onu al Erdem.
De- değiştirelim mi? Tamam, sen elmayı al.
Hadi ısır o zaman elmanı.
Ben yemeyeceğim.
Ben
Ama elmayı da mı yemeyeceksin?
Ya.
sakız alıyorum.
Tamam.
Yemeyeceğim.
Şimdi bakalım yeniden geçelim.
Yemeyeceğim. Tamam.
<laughs> Şimdi sondan önceyiz. Evet. Bundan sonra birer tabak daha ve bitiyor. Aç bakalım Erdem. Ya da değiştirme. Ah tamam. Fındık.
Fındık çıktı yavruma.
Evet. Ye bakalım ama.
Onu yiyebilirsin. Güzel değil mi? Güzel değil mi? Ne oldu?
Beğenmedin mi?
Beğendim ama zor çıkıyor.
Zor yeniliyor azıcık babası.
Yavrum bana ne çıkmıştır?
Bilmiyorum.
Tahmin et. Ne çıkabilir bana?
Aç bakalım babası.
Pizza.
Pizza mı kız?
Aç bakalım.
Acaba?
Aa, şeker.
Şeker. Ben şekeri çok seviyorum.
Erdem sanki üzüldü.
Ben de.
Sen de seviyorsun.
Şekeri çok seviyorum.
Ama senin bu sefer o çıkmadı. Başka zaman sana da çıkar.
Erdem.
<laughs>
Hmm, şimdi son tabakları hazırlıyoruz.
Hmm.
Evet, şimdi son tabaklarla karşınızdayız. Kim açmak ister önce?
Ben.
Tamam. <laughs> Açalım.
Acaba ne vardır?
Aç bakalım.
Hmm, havuç. <laughs>
Havuç. Ben havucu sevmiyorum.
<laughs> Yemem lazım.
Bu havuç bugün yemen gerekiyor.
Yes!
Evet, Erdem'e gofret çıktı.
Ama
Ben havuç.
yiyebilir misin?
Bak.
Evet, havuç çok sağlıklı.
Sevmiyor mu?
Sevse de sevmese de yiyor baba. Zor zor yiyor yiyor. <laughs>
Baba sevdin mi? Sevdin mi?
Ama yedik, önemli olan değil mi?
Sevmedim.
Evet. Yememiz gerekti.
Şimdi bugünlük bu kadar. Videomuzu bitiriyoruz değil mi Erdem? Hadi bakalım. Bay bay diyelim.
Bay bay kanalımıza
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar.
Kanalımıza abone olup
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve
görüşürüz.
like atmayı unutmayın.
like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz de bakalım Erdem.
Bye bye.
Bay bay görüşürüz.
Bay bay.